Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte derslerimizde nasıl başarılı olabiliriz, nasıl verimli ders çalışabiliriz bunları öğreneceğiz. Beni çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum ve bu anlattıklarımı muhakkak uygulamanızı istiyorum. Başlayalım. Derslerine çalışmak için sessiz bir yer belirle. İlk ve en önemli kurallarımızdan bir tanesi bu. Televizyonun karşısında ya da çok gürültünün olduğu bir yerde derslerimize çalışırken başarılı olamayız. Çünkü ders çalıştığımız sırada sessiz bir yerde olabilmemiz gerekiyor ki çalıştığımız konuları anlayabilelim. Dikkatimizi derse verebilelim. Televizyon karşısında gürültünün çok olduğu bir yerde dikkatimizi derse veremeyiz. Okuduklarımızı anlayamayız. Bu nedenle sessiz bir yerde derslerine çalış. İkincisi, gününü planla. Canlı derslerinin ne zaman olacağını ve dersten sonra hangi saatlerde ödevlerini ve tekrarını yapacağını belirlemek, planlı çalışmak başarını artıracaktır. Diyelim ki okulun olmadığı bir gün, hafta sonu ve senin uyandıktan sonra, kahvaltını yaptıktan sonra ne yapman gerekiyor? Ders çalışacaksın. Ders çalışmadan önce bugün hangi derslere çalışman gerektiğiyle ilgili bunu planlarsan, daha sonra o derslerle ilgili ne kadar test çözmen gerektiğini planlarsan, o gün ne kadar kitap okuman gerektiğini planlarsan, bu planlı çalışmak, düzenli bir şekilde çalışmak senin ne yapacaktır? Başarını artıracaktır. Üçüncüsü ne? Not tutmak. Not tutmak dersi daha dikkatli dinlemeni sağlar. Tekrar ederken işini kolaylaştırır. Öğretmeniniz ders anlatıyor. Diyelim ki tahtaya yazılar yazdı. Dedi ki bunları defterinize geçirin. İşte öğretmeninizin o defterinize geçer dediği şeyleri siz defterinize yazarsanız, öğretmeninizin önemli dediği yerin altını çizerseniz, daha sonra da bu notlara ve altını çizdiğiniz yerlere çalışırsanız ne olur? Dersteki başarınız artar. Böylece etkili öğrenmene yardımcı olur. Kitap okumak. Kitap okumak okuduğunu anlamana, yeni kelimeler öğrenmene, hayal dünyanın zenginleşmesine, sınavlarda soruları daha iyi anlayıp kolayca yanıtlamana yardımcı olur. Hatta bununla ilgili uzmanlar bir araştırma yapmışlar. Amerika'da yapmışlar bu araştırmayı. Bu araştırmada iki tane sınıfla ilgili demişler ki biz bu sınıflardan bir tanesine sadece matematik dersi anlatalım. Sadece o sınıfa bir dönem boyunca sadece matematik dersi anlatmışlar. Diğer sınıfa ise hem matematik dersi anlatmışlar hem de onlardan kitap okumalarını istemişler. Onlara kitaplar vermişler, hikaye kitapları vermişler ve demişler ki biz size burada hem matematik anlatacağız, siz de eve gittiğiniz zaman hem matematik dersinizi tekrar edeceksiniz hem de bir dönem boyunca bu kitapları okuyacaksınız, bitireceksiniz. Sene sonu olmuş. Demişler ki bir bakalım.
Şimdi bir sınıfa sadece matematik anlattık. Diğer sınıfa hem matematik anlattık hem de onlara kitap okuttuk. Bir bunları test yapalım. Bir sınav yapalım bunları. Bir bakalım hangisi daha yüksek not alacak. Sadece matematik dersini anlattıkları sınıfı sınav yapmışlar. Daha sonra o sınıf sınavdan 75 almış. Hem kitap okuyup hem matematik dersi gören sınıfı ise sınav yaptıklarında görmüşler ki o sınıf sınavlardan 90 puan almış. Uzmanlar demiş ki demek ki kitap okumak sadece Türkçe dersine, hayat bilgisi dersine fayda vermiyor. Aynı zamanda çocuklar okuduklarını daha iyi anladıkları için matematikteki başarıları da artıyor. Bunun için kitap okumak bizim için çok önemli. Benim size tavsiyem her gün en az yarım saat boyunca kitap okumanız. Kitap okudukça, sürekli bir şekilde kitap okudukça göreceksiniz ki derslerdeki başarınız da artacaktır. Test çözmek. Arkadaşlar test çözmenin 4 tane faydası var. Test çözmek çalıştığın konuları iyi anlayıp anlamadığını ortaya çıkarır. Test çözmek birinci faydası, test çözmek çalıştığın konuları acaba iyi anladın mı anlamadın mı onu ortaya çıkarır. İkincisi konuları pekiştirmeni ve daha iyi öğrenmeni sağlar. Üçüncü faydası yanlış sayın fazla ise, test yaptın ya, test çözdün. Yanlış sayın fazla ise ne diyor demek ki o test bize? Demek ki diyor ki sen bu konuyu iyi öğrenmemişsin. Çok fazla yanlış yapmışsın. Bunun için ne yapman lazım? Bu konuyu tekrar çalışmalısın. Dördüncü faydası ise test çözerek zamanı daha doğru kullanmayı öğrenirsin. Denemelerde ne olur? Denemelerdeki başarın artar. Biliyorsunuz denemelere girdiğinizde belli bir süre içerisinde belli bir miktardaki soruyu çözmenizi istiyor. Süre bittiğinizde ne yapıyor öğretmeniniz? Denemeleri topluyor. Bunun için siz evde de kendiniz test çözerken kendinize belli bir süre koyarsanız o süre boyunca ne olur? O süre boyunca testi bitirmeniz gerekir. Devam edelim. Derslerine çalışırken ara vermeyi unutma. Biliyorsunuz ki bizler okulda saatler boyunca art arda ders mi işliyoruz? Hayır. 30 dakikada bir ya da 40 dakikada bir teneffüs yapıyoruz. Sizler de evlerde derslerinize çalışırken 30 dakika çalışıp 10 dakika ara vererek çalışmanızı istiyorum. Bu ara verdiğiniz zaman gidip televizyon izlemeyin. Çünkü televizyonu açarsanız, televizyonu izlerseniz televizyona dalarsınız. Daha sonra dersleriniz kalır. Bu ara verdiğinizde 10 dakikalık ara boyunca evin içerisinde biraz yürüyüş yapabilirsiniz. Evin içerisinde biraz basit egzersizler yapabilirsiniz. Mutfağa gidip bir elma alıp yiyebilirsiniz, biraz su içebilirsiniz. Sonra gelip ne yaparsınız? Dersinizin başına oturursunuz. Öğretmenine sor.
Bazı konuları biz çok çabuk anlarız. Öğretmenimiz anlatır, hemen anlarız. Ama bazı konuların öğrenilmesi için de biraz daha anlatılmasına ihtiyacımız vardır. 2 defa, 3 defa anlatılmasına ihtiyaç duyabiliriz. Bunun için dersteyken o konuyu anlamadığınız zaman öğretmeninize muhakkak sorun. Gerekirse bir daha anlatmasını öğretmeninizden rica edin. Aynı zamanda çözemediğiniz sorular varsa, ben size ne söylemiştim? Test çözün demiştim değil mi? Evde test çözdünüz, bazı soruları çözemediniz. Bu sorularda ne yapabilirsiniz? Bir sonraki gün öğretmeninize sorabilirsiniz. Ya da evde diyelim ki bir abiniz, bir ablanız varsa onlara da soruyu sorabilirsiniz. Çözmesini isteyebilirsiniz. Tekrar yap. En önemli şeylerden bir tanesi de bu. Bu bizim için çok önemli. Eğer biz öğrendiğimiz şeyleri çabucak unutmak istemiyorsak, daha uzun süre aklımızda kalmasını istiyorsak öğretmenimizin anlattığı konuları aynı gün tekrar edeceğiz. Öğretmenimiz bugün bize fen bilgisi mi anlattı? Biz evde öğretmenimizin dersi bittikten sonra ya da okul varsa okuldan geldikten sonra ne yapacağız? Öğretmenimiz o gün hangi dersleri işlemişse o dersleri tek tek tekrar edeceğiz. Eğer tekrar etmezsek öğrendiklerimizin çoğunu unuturuz. Ama tekrar edersek daha uzun süre onlar aklımızda kalır. Ve böylece sınavlarda ne olur? Daha başarılı oluruz. Ders anlatılırken iyi dinle. Okulda veya canlı dersteyken öğretmenin ders anlatıyorsa sen başka bir şeyle uğraşmaman lazım. Öğretmenin ders anlatıyor, sen yanında arkadaşın var ya da evdesin kardeşin var, onlarla ne yapmaman lazım? O sıradayken, öğretmenin ders anlatırken onlarla konuşmamalısın. O an sadece öğretmenini dinlemelisin. Başka hiçbir şeyle uğraşmamalısın. Eğer öğretmenin ders anlatırken sen başka bir şeyle uğraşırsan, dikkatini öğretmene veremezsen ne olur? Öğretmenin anlattığı konuları kaçırırsın. Daha iyi öğrenemezsin. Öğretmenin bak burası önemli dediği ya da buranın altını çizin dediği yerleri kaçırırsın. Onları duyamazsın, duymamış olursun. Yarınki derslerine hazırlan. Ön hazırlık diyoruz biz buna. Öğrenciler eğer ki öğretmenleri daha o dersi anlatmadan bir gün önce derslerine çalışırlarsa, öğretmenin anlatacağı konuyu bir kere okurlarsa, öğretmenleri ders anlatırken ne olacak? O konu daha hızlı bir şekilde aklına gelecek. Öğretmeni soru sorduğunda hemen hızlı bir şekilde cevap verebilecek. Çünkü o bir kere zaten o konuyu okumuş, çalışmış. Bu şekilde ne olacak?
Hem daha kolay bir şekilde konuyu öğrenmiş olacak hem de öğretmenin sorduğu sorulara kolayca cevap vermiş olacak. Bu şekilde de başarısı artacak. Derslerimize iyi bir şekilde çalışıyoruz. Televizyon karşısında ders çalışmıyoruz. Televizyon karşısında ders çalışmak doğru değildir. Çok gürültünün olduğu yerde derslerimize çalışmıyoruz. Derslerimize uzanarak çalışmıyoruz. Eğer bir masamız varsa, bir çalışma masamız varsa o masamızda çalışıyoruz. Ayrıca şimdi hatırladım, çalıştığımız yer her zaman karmaşık olmamalı.
Düzenli olsun.
Diyelim ki bir çalışma masası düşünün, bir çalıştığınız yeri düşünün. O çalıştığınız yerde kitaplar, defterler hep karma karışık bir şekilde, kalemler dağılmış bir şekilde. Bu şekilde bir yerde çalışamayız, dikkatimizi derslerimize veremeyiz, çalışmak da istemeyiz. Onun için çalıştığımız yer her zaman düzenli olacak. Derslerimiz bitti mi? Kitaplarımızı düzenli bir şekilde bir yere koyuyoruz. Kalemlerimizi toplayıp kalem kutumuza koyuyoruz. Çalışma masamız, çalıştığımız yer her zaman düzenli bir şekilde oluyor. Bugün sizlerle beraber nasıl verimli ders çalışabileceğimizi öğrendik. Umarım bu anlattıklarımın hepsini düzenli bir şekilde uygularsınız ve derslerinizdeki başarı artar. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar.